Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle Ice Scream üç oynuyoruz. İnşallah bugün başarabiliriz. Ee, ama bugün sizlerle e, normalde oynamayacağız. Ee, yani Ghost'ta oynayacağız. Tamam.
Hi there.
Tamam, şimdi başlayalım. Panik yapmayalım. Hmm, evet, Ghost'ta oynayalım. Oyunu biraz anladım. Oyunu zaten biliyordum. Ama e, bu oyunu çok tam olarak yani e, nasıl desem size şeylerini bilmiyordum. Oyunun başlıklarını falan. Vay be. Şimdi evin anahtarını bulmamız gerekiyor. Burada. Kapılar neden açılmıyor bilmiyorum ki. Yoksa açabilirdik. Ee, burayı bilmeyen arkadaşlarımız için göstereyim hemen. Şunu için. Ben biliyorum zaten. Yoksa geçerdim yani de.
Mm-hmm.
Hey, you!
Yes, you tell me, sweet little boy.
Yok.
Yes, you! I know you have Liz, and I want you to release her.
Ya niye böyle ya? Ben anlamadım. Ne?
Liz, I think you're confused, boy.
Biliyorum değil mi?
<laughs>
No, I know it's you. I saw her in the trunk of your dirty van. If you don't release it, I'm gonna fry your brain with this shotgun that I made myself.
Do you really think I know who you're talking about, huh? I don't remember the names of all the children I capture, you idiot! Stupid boy!
Öyle.
You have the guts to face me, huh? But you're not fat enough to be useful to me. <gasps>
Şimdi
There's an easy solution to that.
Ben bakmak istiyorum.
Open up and say, ah!
Ben babasının koltuk kafasında mı?
Perfect landing. <laughs>
Done. Wow. Very tasty ice cream. I don't know why you did this, but
Ya. Hadi bakalım şimdi şöyle saklanalım. Tamam, şöyle. Şunu biraz şuraya götüreceğim. Ne çıktı ya? Bu niye böyle çıkıyor hep? Bas. Allah'ım geliyor ya. Ay ben ice cream oynayacağım, ice cream. Bak gıcıklığını hala yapıyor ya. Gıcıklığını.
Is anybody looking? Hmm? I'm going to kill some kids today.
Ya ben bu şarkısını çok seviyorum.
I'm looking for the chump clubby ones.
Hmm, Metro Bu o çal çadırda kalan bir tane adam vardı, onu göstermek için.
Find
Şimdi şimdi de ayakkabıyla şapkayı alalım. Bunu at, burada işimiz yok bunun. Sayı kaç? üç yüz on. Şimdi kampinge gideceğiz. Hmm. Neredeydi o? Şapka. Buradaydı şapka. Buradaydı şapka. Şurada ayakkabı var biliyorsunuz. Evet, burada. Burada şapka. Burada şapka.
Is anybody watching?
Hep buradaymış. Ben şunu götüreyim bir. Şuradan bir tane tren geçiyor bildiğiniz gibi. Şu, şunu alınca. Burada bir şey var, onu da size göstereceğim. Burada öldürebiliyorsunuz vesaire. At şunu. Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim ama. Bu bot ne yapıyor? Bunu öldürebiliyorsun o treni öldü. Öldü. Al şunu. Koş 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 koş. Ne oldu? Geç. Oldu. Şunu da al. Şunu da koy. Kapat şu kapıyı şimdi. Ee, Virüse gidiyoruz. Oradan da meyve falan alacağız. Ayakkabı şapka. Sonra bir tane anahtar gelecek. Sonra hmm, e, burada bir tane araba gibi bir şey var. Oraya gideceğiz. Şu ayakkabıyı alalım. Oyunda bir değişiklik var mı diye baktım mı? Yok herhalde.
Is anybody looking?
Oyun kimse yok. E, abi bot niye onu öldürüyor? Bizi öldürüyor. E, buna da öldürsün. Adam burada uyuyakalmış.
Anahtarı vermiyor normalde. İsterseniz bir kere geliyor. Ver anahtarı. Gidiyorum be. Allah ver anahtarı diyorum sana. Ben gidiyorum. Ver bakalım. Selamünaleyküm abi. Ah, yanlış yere gidiyorum ya. Anahtarı ver anahtarı. Şurada e, Scream ikide burada
Oh, my plans go perfect.
çocuk burada oturuyor değil mi?
Huh?
Şu evde. Nerede diğeri? Şapka. Burada. Alalım abi bunu. Video çok uzun olmayacak. Baştan söyleyeyim direkt. Tamam ver. Verdi. Burada. Gel senin şapkanı ver. Sesini kısalım. Tamam. Verir misin? Kapatacağım. Tamam ver şu anahtarı genç. Verdi. Daha yeni veriyor ya. Şimdi şuraya gidecektik. Evet. Şu eve gideceğiz. Şu araba gibi ya. Vallahi araba gibi. Açalım kapıyı. Allah ne oluyor be? Hı hı. Şunu alalım. Bir şey var mı burada? Yok. Tamam mı? Açılmıyor buradan. Ben gidiyorum hadi ben. Bak bir tane buradan aldık. Bir tane de o şeyden alacağız. Adı neydi? Hmm, kamp alanından alacağız. Kampingden. Tamam şimdi gidebiliriz kampinge. Orada bir harita bulacağız. Onu alacağız. Bu haritayı bulup bence videonun sonuna geliriz. Devamını getireceğim yarın falan. Ya da bugün akşam gibi. Ee, nereye gidiyorduk? Kampinge. Timsahın balığını, altın balığı timsah da. Ama çok şanslı kişilere çıkmamış. Yüzde iki oranı. Vay be. Adamımıza bak. Kızma kanka ya. Haritayı bulup bitiriyoruz videoyu. Çünkü şarjım azaldı bir de. Harita nerede harita? Bitti mi harita? Harita bitti mi? He, bitti mi? Aa, kaldım böyle. Vallahi kaldım. Yemin ederim ki kaldım. Tamam. Şey oluyormuş.
Nerede abi? Nerede? Burada mı? Nerede ya? Hayır. Ya da arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, bunun daha şeyleri gelecek bugün akşam. Kaçırmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.